Sudan'da Birleşik Arap Emirlikleri destekli Hızlı Destek Kuvvetleri tarafından yapılan katliamlar sonrası Sudan ordusu tarafından başlatılan temizleme harekatında Türk yapımı Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları çok sayıda hedefi imha etti. Sudan Hava Kuvvetleri'ne ait Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları, Kuzey ve Batı Kordofan'da Birleşik Arap Emirlikleri destekli Hızlı Destek Kuvvetleri'ne ait konvoyları vurdu. Sudan ordusu tarafından Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarıyla hızlı destek kuvvetlerine silah taşıyan bir adet Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait kargo uçağını da vurarak imha etti. Türk yapımı Bayraktar ile yapılan hava saldırısında 70 hızlı destek kuvveti milisi, 18 yabancı savaşçı ile 4 Birleşik Arap Emirlikleri gücü yok edildi. Sudan Hava Kuvvetleri, Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarıyla Birleşik Arap Emirlikleri destekli hızlı destek kuvvetlerine ait konvoylar, depolar ve mevziler de yok edildi. Sudan Hava Kuvvetleri, Birleşik Arap Emirlikleri tarafından hızlı destek kuvvetlerine malzeme sağlayan bir konvoyu da hedef aldı. Sudan ordusu silahlı insansız hava araçlarıyla Hızlı Destek Kuvvetleri Kordofan Komutanı Tümgeneral Haşim Didan'ı etkisiz hale getirdi. İstanbul Üniversitesi'nde uluslararası ilişkiler alanında doktora yapan İbrahim Nasır, Sudan'daki hedefin Türkiye olduğunu söyledi. Nasır, Sudan'daki kriz Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Eğer Sudan bölünürse, Türkiye'nin Libya ve Somali için bugüne kadar yaptıkları boşa gider, Türkiye'nin Akdeniz'deki egemenliği tehdit altına girer. Sadece Sudan'ın, Kızıldeniz'in değil Afrika'nın kapıları Türkiye'ye kapanır. Yani bu çatışmalarda Sudan kadar Türkiye'de hedefte. Sudan'da benim gibi çok sayıda Türkiye'de eğitim görmüş genç var. Sudan'ın güçlenmesi ve istikrarı için, özellikle krizden çıkması için bu eğitimli ve donanımlı gençlerin desteklenmesi, örgütlenmesi gerekiyor. Ama Türkiye'den asıl beklentimiz silah desteği. Ayrılıkçı milisler Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden her türlü ölümcül silaha ulaşabiliyorlar. Ellerinde Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden elde edilmiş Çin silahları bile var, Sudan ordusu ise ambargo altında tutuluyor. Türkiye, Sudan'daki Müslüman kardeşleri bir yana, en başta kendisi için Sudan ordusuna destek vermeli. Sudan bu savaşı kaybederse, inanın Türkiye'de kaybetmiş olacak dedi. Öte yandan Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş devam ederken, cephe hattında 83 çatışmanın yaşandığı belirtildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, düşmanın en yoğun faaliyet gösterdiği Pokrovsk bölgesinin en sıcak bölge olmaya devam ettiği belirtildi. Rus topçularının, Çernihiv bölgesinde Serhivske, Hrinivka, Orlikivka ve Halahanivka ile Sumi bölgesine atışlar gerçekleştirdiği aktarılan açıklamada, Rus güçleri, Kuzey Slobozhanshchina ve Kursk sektörlerinde 6 hava saldırısı düzenleyerek 13 güdümlü hava bombası attı ve 57 topçu saldırısı gerçekleştirdi denildi. Diğer yandan Ukrayna Deniz Kuvvetleri'nin, Karadeniz'deki Sivash sondaj platformunda bulunan Rus tank savar füze sistemini vurduğu bildirildi. Ukrayna donanmasından yapılan açıklamada, Rus işgalcilerin teknik keşif ve gözetleme ekipmanlarının yanı sıra bir tank savar füze sistemi de imha edildiği kaydedildi. Diğer yandan Rus ordusu, Ukrayna askerlerinin kuşatmayı delme girişimini engelledi. Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre, Harkov bölgesinde, Kupyansk-Uzlovaya yerleşiminin güneyinde Oskol Nehri'ne doğru ilerleme girişimi, sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'ndeki Grishino yerleşimine doğru ilerleme girişimi, Harkov bölgesinde 3 yerleşimin yakınında kuşatmayı delme girişimleri Rus askerlerince engellendi. Rus Silahlı Kuvvetleri son 24 saat içinde toplam 1355 Ukraynalı askeri etkisiz hale getirdi. Ayrıca Ukrayna ordusunun 24 zırhlı savaş aracı ve bir uçaksavar füze sistemi imha edildi. Rus ordusu, Ukrayna'daki askeri sanayi işletmelerinin faaliyetlerini destekleyen enerji tesislerini ve uzun menzilli İHA depolarını, ayrıca 141 farklı noktadaki Ukrayna birliklerinin ve yabancı paralı askerlerinin geçici konuşlanma noktalarını vurdu. Rus Hava Savunma Güçleri Ukrayna'ya ait 4 güdümlü uçak bombası, 4 HIMARS füzesi ve 283 uçak tipi İHA, Karadeniz'de 6 insansız bot imha etti denildi. Öte yandan İspanya medyası, Türkiye'nin A400M kargo uçaklarını almaktan vazgeçtiğini yazdı. İspanya merkezli defans sitesinde yer alan haberde, Türk Hava Kuvvetleri'nin İngiltere'den 12 adet C-130J nakliye uçağı tedariki, A400M kargo uçaklarını Türkiye'ye satma planı yapan İspanyolları hayal kırıklığına uğrattı denildi. Haberde, Türkiye 1 İspanya 0, Hürjet'i alıyoruz ama A400M uçakları satamıyoruz. Ankara'nın İngilizlerle yaptığı anlaşma İspanya'nın Türkiye'ye A400M nakliye uçağı satma planını kesin olarak çürütüyor. Bu plan, İspanyol Hava Kuvvetleri'nin gerçek ihtiyaçlarını karşılamak için yalnızca bir kısmına ihtiyaç duyduğu 27 adetlik aşırı siparişin bir parçasıydı.
Esasen 27 uçaklık sipariş anlaşması, Sevilla'da A400M nihai montaj hattının kurulmasını sağlamak için imzalanmıştı. Türklere satış başarılı olsaydı, İspanyol envanteri rahatlayacak, gereksiz uçak satın alımının iptali nedeniyle 240 milyon avroyu aşan tazminat ödenmeyecek, ayrıca ihtiyaç duyulmayan uçakların yarattığı mali ve lojistik baskı ile depolama bakım masrafları ortadan kalkacaktı denildi. Diğer yandan Ukrayna merkezli Defense Express gazetesi, Kemankeş füzesini sayfalarına taşıyarak, Kemankeş'in helikopterleri ve hava araçlarını vurabileceğini belirtti. Haberde, Kemankeş bir testinde sıra dışı olan şey füzenin bir hava hedefini vurmasıydı. Füzenin menzili 200 kilometre. Ancak bu menzil kara hedeflerini vurma modu için geçerli. Dolayısıyla 200 kilometre mesafedeki hava hedeflerini vurup vurmayacağı bilinmiyor. Fakat Kemankeş 1, Akıncı radarı da dahil olmak üzere hedef koordinatlarını gerçek zamanlı olarak alabiliyorsa ve arayıcı, hedefi son aşamada tespit edecekse 200 kilometre oldukça gerçekçidir. Kemankeş 1 yalnızca 35 kilogram ağırlıkta, 1,73 metre uzunluğa ve 1,25 kanat açıklığına sahip olmasıyla gayet mütevazı boyutlara sahip. Bu sayede Bayraktar TB2, TB3 ve Akıncı gibi platformlardan fırlatılabiliyor. Kemankeş bir insansız hava araçları ya da helikopterleri vurabilir ancak jet uçakları ve seyir füzeleri onun için son derece zorlu hedefler olacaktır denildi. Öte yandan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hedeflerinin 6 yılda 250 Altay tankının hizmete almak olduğunu açıkladı. Uzun testlerden başarıyla geçen Milli Muharebe Tankı Altay'ın Türk Silahlı Kuvvetlerine ilk teslimatını da yaptıklarını hatırlatan Erdoğan, hedefimiz, 6 yıl içinde 250 Altay tankını, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin emrine vermektir. BMC firmamıza, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, tesisin yapımında emeği olan her bir kardeşime, bilhassa da proje ortaklarımıza bir kez daha gönülden teşekkür ediyorum. Milli Muharip uçağımız Kaan'ı belirlediğimiz takvimde hava kuvvetlerimizin envanterine inşallah katacağız. Bir defa biz şundan eminiz. İlk milli jet eğitim ve hafif taarruz uçağımız Hürjet nasıl kendi alanında liderliğe oynuyorsa tüm süreçler tamamlandığında Allah'ın izniyle Kaan da aynı şekilde kendi kategorisinde zirveyi zorlayacaktır dedi.